Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda dindar ve saliha kadının özelliklerini sevgili peygamberimizin bir hadisiyle arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dünya meta'un ve hayru meta'ihal mer'etus salihatu. Sadaka Resulullah. Dünya geçici bir faydadan ibarettir. Onun fayda sağlayan en hayırlı varlığı dindar kadındır. Müslim Ra'da 64 nolu hadis-i şerif. Dünya dediğimiz yer kalıcı bir mesken değil. Aksine yolculuk esnasında bir süreliğine uğranılan ve beklenilen geçici bir noktadır. İnsanoğlunun dünyada faydalandığı hemen her şey fena ile, yani ölümle ve bir derece yoklukla maluldür. İnsan elini neye uzatsa üzerine basılmış fanilik mührünü görür ve kalbi incinir. Dünya ahirete nispetle bir oyun ve eğlence mekanı, diğer taraftan aynı zamanda hizmet meydanı, bizler dünyada bir açıdan uykuda gibiyiz. Ahirete göçtüğümüzde uykusundan uyanan insanların gerçekle yüzleşmesi misali pek çok gerçekle karşı karşıya kalacağız. Ayette şöyle buyurulmaktadır Mü'min suresinin 39. ayetinde, şüphesiz bu dünya hayatı geçici bir eğlencedir ama ahiret gerçekten kalınacak yurttur. Bediüzzaman Hazretlerinin dediği gibi üç türlü dünya vardır. Biri ahiretin mezrası yani tarlası, diğeri Allah'ın isimlerinin tecelli ettiği bir mekan, bir diğeri de insanı aldatan ve cazibedar güzellikleriyle onu baş aşağı düşüren yalancı dünya. Biz bu birbiri içine geçmiş üç türlü dünya içinden geçerek ahirete yürüyoruz ve inşallah yürüyüşümüzü hayırlısıyla cennet ve rıza-i ilahi ile noktalamak istiyoruz. Değerli dostlarım, üzerinde yaşadığımız şu gezegen ve hayatımız imkanlarını insanoğluna takdim ederken doyuracak kadar değil, tadacak kadar sunar. İnsanoğlunun arabası ve evi olur ama eskir ve hurdalaşır. Güzel fiziği olur ama ihtiyarlar veya hastalanır. Bu açıdan insanoğlunun istifade ettiği pek çok şey ona geçici bir lezzet verir ama onu sonsuz derecede tatmin edemez. İnsanı tatmin edecek yegane şey kalbinin Allah sevgisi ve marifetiyle dolu olmasıdır. Kalp gerçek sevgilisini bulduktan sonra yaratılanı da yaratandan dolayı sever ve bütün varlığa bir sevgi ülkesi gibi bakar. İşte her şeyiyle geçici olan bu dünyanın muvakkat figüranlarından biri de hayat arkadaşımız olan eşlerimizdir. Bizler şu kısa dünya hayatını onlarla paylaşır ve ahiret yurdunda nail olacağımız nimetleri beraber inşa etmeye çalışırız. Dünyanın geçici nimetlerinin bir kısmı gayrimeşru, bir kısmı ise meşrudur. Meşru nimet ve faydaların en önemlisi de insanın saliha yani dindar bir kadının nikah altında tutmasıdır. Cenab-ı Hak saliha kadınları kocalarına itaatkar, evinde bulunamadığı zamanlarda iffetlerini koruyan özellikleriyle zikreder. Nisa suresinin 34. ayetinde Peygamberimiz mümin Allah takvasından sonra saliha bir eşten daha hayırlı bir şeyden istifade edemez. O saliha kadın ki beyi ona yap dediği zaman yapan, ona baktığı zaman onu sevindiren, ona bir şey yapması veya yapmaması için yemin edince yemininin gereğini yapan ve beyinin yokluğunda hem kendi nefsi hususunda yani namusunu korumada hem de malında ona samimi olup hakkını yerine getiren kadındır. İbn-i Mace Nikah 5 nolu hadis-i şerif diyerek salahatle donanmış bir kadının erkek için en büyük nimetlerden biri olduğu üzerinde durmuştur. Bir başka zaman hanımı saliha bir kadın olduğu halde boşama düşüncesiyle kendisine danışmaya gelen Hazreti Ebu Eyyub'a, "Ey Ebu Eyyub, Ümmü Eyyub'u boşaman büyük bir günahtır" buyurarak boşanmasını bir haksızlık ve bir uhrevi mesuliyet olan bir olay olarak vasıflandırmıştır. Saliha bir kadın erkeğini değersiz dünya hayatına kapılıp mahvolmaktan koruyan dindar ve akıllı kadındır. Bu derece asil ve şuurlu bir kadın kocasına rehberlik yapar, ayağının kayabileceği noktalarda elinden tutup onu ayakta tutar ve onu daha fazla dünyalık kazanmaya zorlamayarak gayrimeşru kazanç yollarına dalmaktan korur. Bunun için Peygamberimiz böyle bir kadının ne kadar büyük bir nimet olduğunu bir de şöyle ifade etmişlerdir. İnsanı mutlu eden üç şey vardır. Dindar kadın, iyi bir ev, iyi bir binek. İnsanı mutsuz eden üç şey ise kötü bir kadın, kötü bir ev, kötü bir binek. Ahmet bin Hanbel El-Müsned 1. 168 nolu hadis-i şerif. Değerli dinleyicilerim, Tevbe suresinin 34 ve 35. ayetleri nazil olunca ashab-ı kiram büyük bir telaşa kapıldı. Bu ayetlerde zekat ve sadaka vermeden dünyalık biriktirenlerin çok ciddi azaplara düçar kalacakları anlatılıyordu. Peygamber Efendimiz onların endişe ve korkularını şu sözleriyle giderdi. Siz Allah'a şükreden bir kalbe, onu anıp zikreden bir dile ve mümin bir kadına sahip olmaya bakın. Böylesi bir kadın ahireti kazanmanıza da yardımcı olur. İbn-i Mace Nikah 5 nolu hadis-i şerif. Hazreti Ali radıyallahu anh, Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Ayetindeki iyilik anlamındaki hasene kelimesini dindar kadın diye tefsir etmiştir. Saliha kadın sevecendir, hoşgörülü ve müsamahalıdır. Çocuklarını şefkatle büyütür, kocasına gerekli olduğu ölçüde itaat eder, hadiselere pozitif yaklaşır, evde barışın, sevginin, muhabbetin ve kardeşliğin hakim olmasına çalışır, Komşularıyla kavga etmez, fesatçılık peşinde koşmaz, iffeti ve duruşuyla güzel örnek olur, başkalarının ifsat adına açtığı yırttıkları güzellikleriyle ve Allah için yaptıklarıyla yamamaya çalışır. O sulhun temsilcisidir. Gerek eşine gerekse çevresine karşı hep sıcak yaklaşır, hırçınlık göstermez, kaprislerinin esiri olmaz, kocasının rızasını tahsil eder ve çevresinde hep parmakla gösterilen numune bir hanımefendi olur. Lokman Hekim'in oğluna şöyle nasihat ettiği rivayet edilir. Ey oğlum, dünyadan elde edeceğin şeylerin ilki saliha bir kadın ve salih bir arkadaş olsun. Saliha hanımın yanına girdiğinde rahat olursun ve onun yanından çıktığında salih arkadaş ile rahat bulursun. Şunu bil ki şüphesiz sen bir gün bunlardan birini kazanırsın, bir güzellik de elde etmiş olursun. Kötü kadından ve kötü arkadaştan sakın. Kötü kadının yanına girdiğinde rahat bulamazsın ve onun yanından ayrılıp kötü arkadaşın yanına vardığın zaman da rahat göremezsin. Şunu bil ki şüphesiz sen bir gün bunlardan birini kazanırsan bir kötülük kazanmışsın demektir. Yine Hazreti Davud Aleyhisselam şu sözü söylediği rivayet edilir. Allah'ım hanımımı kötü bir eş eyleme ki ben de kötü bir adam olmayayım. Mutlu, huzurlu aile olmanızı Yüce Rabbimden niyaz eder. Bütün dinleyicilerimizi Allah'a emanet ediyorum.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.